İsminizi alabilir miyim?
Cevat Durmaz.
Nereden muhtarısınız?
Bademli Mahalle Muhtarıyım.
Bugünkü çalışmalarla ilgili, karla mücadeleyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bugün işte vatandaşın telefonları aldık. Çıkamayan araçların hemen müdahale ettik. Başkanımızı aradık ve başkan vekillerimiz, Allah razı olsun. Hemen hepsi olaya müdahale etti. Bize tabii yerleri, sokakları bilmediği için ve şu anda Mudanya ekibi arkadaşlar da işte hem grader hem tuz atan arkadaşlarımız hep beraber işte elimizden geleni kadar gereken yerleri hepsini bitirmek üzereyiz. Bu işimiz başındayız. Ve Mudanya Belediyesi'ne teşekkür ederim şu an duyardan dolayı. Sağ olsunlar. Getirdi ekipleri. Biz de kapanan yerleri açıyoruz. Teşekkür ederim Mudanya Belediyesi ve çalışan arkadaşlara.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Tamam. Ne haber Aziz Gülüm? Hastan gitti. Tamam mı? Tamam. Ayıp ediyorum. Sıkıntı yok.
O gün götüremedik.
Sıkıntı yok. Burası önemli. Hep şeyler. Hep abi. Kim?
Tuzlama çalışmasında.
Alo. Ya, tuzlama çalışması var. Tuzlama çalışması var. Siz de memnun musunuz tuzlama çalışmasından? Ha?
Çok, çok.
Bak arkadaşlar da.
Teşekkür ederiz.
Ha.
Teşekkür ederiz.
Burası rampa. Araçların tam kötü yeri biliyor musun? Orası çok önemli. Çıkamıyor araçlar.
Çok dikmiş burası tabii.
Evet efendim çok orası.
Köpeklere yiyecek işte abi. Alacak hayvanlar.
Çalışıyor mu kamera? Bir de başkanımızın söylediği sokak köpekleri var biraz. Sokak köpekleri de elimizden gelene kadar şey yaptık ama sokak köpekleri şu anda biraz aç gibi gözüküyor.
Mudanya Belediyesi onları kuru mama dağıtımını yapıyor.
Mudanya yapıyor ama şu anda biraz daha herhalde şey görüyorum.
Biraz daha fazlalaştırsınlar mı? Tamam.
Şu anda köpeklerde bir açlık görüyorum. Ben elimden gelen şey, ekmek aldım ama biraz daha onlara önem verirsem.